Helendir mi ne işte kafası yapacağız. Mesela şu an <clears throat> göstereyim size. Bir dakika, bakın kafam yok. Görüyorsunuz, şu anlık bir saçı alayım. Allah belanı, ben saçı nereden bulacağım? Şimdi arkadaşlar böyle bir karakterim var. Şimdi bunu bir kaydedeyim de kalsın burada. Kullanacağız çünkü karakterimi. Bunu bir kullanalım arkadaşlar. Bu hareketini yapmasını istemiyorum. Hatta şöyle bir şey de yapalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar Helender kafayı gösteriyorum. Bu. Gönderdiğimizde oluyor gerçekten de. Gördüğünüz gibi şu an Helender kafadayız. Bakın kafamız yok. Hatta böyle de biz güzel bir karakter de yapabiliriz. Allah düşürdüm. Buradan bir daha bulabilirim kıyafeti. Hadi hadi gel gel çıkarım. Benim kendimizde geçelim. Hadi hadi gel gel gel. Üstümüz farklı bizim aslında. Oha, hala eski karakterimizin üstü var. Şaka mı? Kendimizden geçelim. Ay, buradaymış herhalde bu mu? Yok, buna benzermiş. Hadi hadi gel gel şekerim benim. Gel. Ha, buradaymış. Kendimizden geçelim. <coughs> Biz şimdilik şu altı mı kullansak? Yok, çirkin olur. Yüklensinler. Ay şöyle saçma. Hadi hadi gel gel şekerim benim, kendimizden geçelim. Allah'ım düşmesene. Bir dakika.
Allah'ım, Allah'ım düşme gel. Kendimizden geçelim. Oha, bak güzel oldu. Şekerim benim oh. Anasını yerim. Hadi hadi gel gel. Şekerim benim. Kendimizden geçelim. Aslında böyle de durabilirim arkadaşlar. İlla onu da yani tutacak diye bir şeyim yok. O yüzden ben bu olacak. Bak. Sen neden mi? Kendimizden geçelim. Ha dur, ceket yazacaktık. Şimdi ben en aşağıdakini yapıyorum. Arkadaşlar bu arada üstümdeki premiumlu. Unutmayın. Yani üstümdeki değil de başka bir şey de alabilirsiniz. Bakıyorum şu an. Tamam. Ben arkadaşlar bacak kaybolmayı da denemiştim. Kendi video izlemiştim. Ona denemiştim. Olmamıştı. Bu arada arkadaşlar illa bacaklıysanız olmuyor. Öyle bir sıkıntı var. Bir dakika. Evet, öyle bir sıkıntı var. Ben aslında şu an çok güzelim. Hayır güzelim. Hayır güzelim. Gel şekerim. Kendimizden geçelim. Bu arada kafanız kayboluyorsa yani illa değiştirmek için başka bir karaktere geçmeniz lazım. Bu şapkalarda hiçbir şey gözükmüyor. Ondan sonra ye. Hadi hadi gel gel şekerim benim. Kendim. Bir dakika arkadaşlar. Çok acil bir durum var. Bu arenin. Neyse benimdir. Neyse. Evet. Ah ah. Anasını yerim. Hadi hadi gel gel. Kendimiz geçelim.
Şekerim benim. Hadi hadi gel gel şekerim benim. Kendimizden geçelim. Ya çok da güzel bir şey yok aslında. Ha, neydi? Dur lan. Allah 4. AK alt 4K. Bakın çok güzel kolyeler çıkıyor. Kafalıysanız kullanmanız daha da önerili. <laughs> Yani kafanız boynunuzun altından geçiyor zaten bu. Yani birkaç tıkı tıkmayacaksak. Şu boynum geçiyor. Arkadaşlar muk oldu boynuma geçti ya. Takayım. Takmadım. Siler sonra zaten. Kendimizden geçelim. Şurada da bazen 4K yazdığımızda da oluyordu. Acaba ne oluyor mu? Ay, aa yine çıktı. Onu yerim. Hadi hadi gel. Neyse. Gözlük de aşırı havalı duruyormuş gibi. Kirpik. Kirpikler de zaten gözükmüyor. Allah düşüyorum. Bir dakika. Allah'ım. Şimdi arkadaşlar şimdi maske taksak da gözükmeyecek yine. Aa, bu göz bandıymış. Hadi hadi gel gel şekerim benim. Ay gözlük hiçbir şey yakışmıyor ya. Ne taksam yakışmıyor. Bakalım bakalım. Yok. Aa dur kız, önlerden bir takma saç gibi bir şeyler kıstıramaz mıyız? Ha, buradaki saç da o kadar düzgün ki yani taksam belli olmayacak. Taksam belli olur yani.
Bir de bakayım, göremedim. Şuna da bir bakalım. Neyse ya, şu ve şunu taksak. Aslında arkadaşlar bu güzel oldu. Bir de şuna bakalım ama. Buna belli ya, yok. Tamam, şöyle takarım ben. Hadi hadi gel gel şekerim kendimizden. Karakterimiz böyle arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.